Hakimiyet Allah'ındır. İmanı kıt olduğu gibi ilmi de kıt olan insanlar, inkarcılar bununla övünüyorlar şimdilik ama başlarına nasıl bir bela açtıklarına zerre farkında değiller. Yani ateş karşılarına e, gelecek. Onlara ölüm nasıl bu bedeni ölümsüz e, yani ölümlü yarattıysa bu sefer ölümlü yaratacak. Tıpkı kırılan ve kırılmayan cam, daha zor kırılan cam gibi Allah dilemediğinde bu can çıkmayacak ondan. Yani her şey gücü yetiyor, göğü yeri yaratıyor. Buna mı gücü yetmeyecek? Az düşünen kimse bunu uzak gör değil. Allah söylediği anda gerçeğin ta kendisi olduğunu anlar. Şimdi bu insanlar bunu bilmiyorlar. Yani şu anda övünüyorlar. İnkarlarıyla, günaha dalmakla, işte kendi hevalarını ilah edinmekle seviniyorlar. Yani bu hepsi nefslerine hoş geliyor. Kendi yani oysa kahrolacak hiçbir güçlerinin olmadığı zaten aşikar. Neyse bunlar diyor ki şimdi tabi e, imanı kıt oldukları gibi, yani imansız ve zalim şeytanın uşağı yaveri olduklarını bilmez halde maddeye tapıyorlar, görünüre tapıyorlar. Gerçek her şeyi yaratan maddenin üstünde alemlerin Rabbi Allah'a ulaşmak, ona rızasını ermek, onun e, vaatlerine, e, gerçek hayata ulaşmak ne demek olduğunu bilmiyorlar. Yani gerçekten ziyanda olan kişiler. Bu e, işte e, bu salgın olayı, Kabe olayı, e, mescitlerin kapanmasını bunlar bir yorum getirmişler. İşte şu anda Kabe kapanmış. E, işte e, gavurların, bizim dilimizle inkarcıların yani bulacağı aşıyı e, gözetiyorlar. İşte bu her şeyi açıklar diyor yani. Bu, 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 bu onlara göre bu şey dini çökertmiş ve e, bilim galip gelmiştir. Onların tabiriyle sanki bilim denilen bir şey ya da yeryüzündeki herhangi bir şey Allah'ın izni ve emri haricinde e, meydana geliyormuş. Allah'ın ilmi vermeden herhangi bir ilim ortaya çıkıyormuş gibi. Neyse bunda da gafiller zaten de. Ee, yani zaten bizim dinimiz baştan sona, yani yere bakın, göğe bakın, içindekilere bakın. Ee, yani Allah'ın zaten hak olduğunu anlamak için bilimi, araştırmayı, öğrenmeyi Allah farz koymuş. Yani bunu tutup da dinden ayrı bir şeymiş, Allah'ın emrinin harici bir şeymiş gibi lanse etmek, işte bu yani gerçekten kör, gerçekten akılsız, gerçekten ancak ihanet, ihanet içinde olan, zalim olan kişi, yani iftiraya başarı zanneden, yalanı başarı zanneden, oysa kendinden başkasını aldatmayan bir zavallının, bir şeytan yaverinin tutacağı yoldur. İyidir bunların böyle yapması çünkü <laughs> alenen gerçek ortada olduğu gibi bu az aklı olan, az düşünen, onların içinde temiz kalpli insanlar da onların ne halt olduğunu böylece görmüş oluyorlar. Yani bizim kitabımız baştan sona yere bak, göğe bak, içindekilere bak, düşünün. Allah'ın yüceliğine bakın, araştırın, geliştirin, işinizi kolaylıklar arayın, çareler arayın, Allah'a sığının. Allah sen hangi he, helal bir şeyi Allah seni yasaklamış? Söyle bakalım. Bilmiyor. İşte bu bilgisizlik ve işte bu hevasının ilah edinmesi şeytanın o ateşe götürdüğünü bilmez e, durumun kendisidir. Neyse bu bir, bir, bu bir tane de yani buradan zaten patlıyor o şey çürük, o şey yiyen, kendi e, pisliğini yiyen adam bunu yaz, yazdığını gördüm. Yani düşünün, onların hala onların fikirlerini önemseyen, hala onlara e, o, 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 o diyenler var ya, yani akıl alır gibi değil. Onlar da ondan daha beter demek. İki, Allah şu anda bir hüküm verdi. Senin o korona morona cart curt beş G oyun oynayanlar esasında kendi sonlarını hazırladıklarının farkında değiller. İnsanları tamamen ele geçirmek istiyorlar ama Allah azgınları en nihayetin tam ucunda yakalar ve onları alaşağı edip cehenneme sürer. Bu daima böyle olmuştur ve şu anda da onlar iyice azgınlaştı. İnsanlara e, tamamen kendilerine yani tabiri caizse kul etmek gibi bir şeye, hadsizliğe artık soyundular. Ve bugün insanlar, bütün milletler mesela beş G ile beş G o zulmü, işte diğer tarafta o korona oyun oynayıp insanlara üzerinde korku salmak isteyenler insanların esasında nefretini kazanıyorlar. Onların ne mal olduğunu, insanların hiçbir şekilde değer vermediğini görüyorlar ve uyanıyorlar insanlara. Hem de bu onların sonu olacak. Bu bir. İki, Allah zaten bugün Kabe'yi, mescitleri kapatmakla bugün bu hayırsız, bu işte Allah bunu istemedi ama bu oldu değil ki. Allah bunu murat etmese bunun meydana gelmesi imkansız, imkanı var mı? Hayır, bunun içinde nice hayırlar var şer gördüğünüzde. Çünkü artık Resulü geldi aranızda. İnşallah artık hak, bütün Allah'ın özlenen adaleti yeryüzünde hakim olurken elbette ki insanlar bir takım değerlere ne kadar yani büyük nimetler olduğunu anlaması için bugün bir sağlık gitmeden insan anlamıyor sağlığın ne kadar kıymetli olduğunu, değil mi? Mescitler, Kabe, beraber ibadet etme, o Allah'ın insanlara verdiği bir lütuf ama insanlar bunu böylesine bir şey tamamen de e, hiç yani önemsemeden böyle bir şey, yani garip bir şekilde devam ediyordu ve asla olması gerektiği şekliyle gitmiyordu zaten. Ve Allah da bugün artık dininin dosdoğru ayağa hakim kılarken e, artık bütün şirklerden, şüphelerden, şeklerden, pisliklerden arındırıp inşallah ki Resulü'nü bunun için göndermişken kitabının o özlenen yolunu hakim kılarken elbette ki e, bir yerde şey varsa, şu işareti görüyorsunuz. Yani gecekondu yıkılmaya yüz tutmuş bir bina gecekondu varsa sen yenisini dikeceksen onun Yıkılması gerekir. Onun e, değişilmesi gerekir. Sıfırdan tertemiz bir şekilde dikilmesi için. Alemler Rabbi olan Allah'ın işi sapasağlamdır. İşte bu gafiller bundan bir haberler ve e, Allah da izin verir ki şeytan onları daha beter aldatmasına izin verir. Çünkü Allah gerçekten Allah'ın verdiği akla, nimete, iman, o kadar güzelliklere, vahye ihanet edenlere o da şeytanı başlarına musallat eder. Onlar bir yalan alır, şeytan bin tane verir. Oysa yalanları yani bir tane az aklını kullanan, az e, e, idrak sahibi bir çocuk bile onların yalanlarının ne kadar saçma, ne kadar boş olduğunu, inançlarının, takip ettiği yolun, o yedikleri haltların ne kadar tamamen şeytanın apaçık acayete varlığını kanıtlayan, kanıtlar cinsten onların halini görür yani. Bu aslında bize ibrettir. Bunları, bunlar da bize e, iman edenler zül değil de o kitapta şeytanın maskarası olmuş insanların halini görmek için aslında bir fırsattır. Alemlerin Rabbi olan Allah'ın dilemesi dışında hiçbir şey olması mümkün değildir. Bugün dinlerin yerin dibine gideceğini zannedenler kendileri cehennemi dibine boylayacaklarının farkında dahi değiller. Elbette alemlerin Rabbi olan, Allah'a teslim ettiğini olan, dosdoğru, iyiliği hakim, kötülüğü hakir kılmak gibi bir gayesi, şerefli bir yolu olan İslam yeniden bugün inşallah kıyamete kadar takip edilecek şekilde artık hakla batıl bütün hat, bütün hak, hatlarıyla, açıklığıyla yeniden hatlar Allah Resulüyle, ayetleriyle, hikmetiyle çiziyor ve hakimiyet sadece Allah'a ait olduğunu yer, gök ve içindeki her şey tekrar ve tekrar tanık olacak. Göklerin ve yerin hakimi, alemlerin Rabbi olan Allah'ın dilemesi dışında meydana bir şeyin meydana gelmesi zaten olanaksız. O bir şey izin verirse hikmetten verir. İman eden hayır sahiplerine onun verdiği hüküm, hüküm hayırlıdır ama hayır değil şer üzere olan nefsine, şeytanın ardınca koşanlara ise o hükmünün şer kısmı onlara ulaşır ve onlar da gerçekten hakir olarak kendilerine kıyanların içerisine kendini bulurlar. Ne kötü bir buluş. Ama kim halini düzeltir, tövbe eder, Allah'ın rahmetine sığınır, onun her şeyi kuşattığına imanla teslim olur, kitabın hududunda Resul'ün yanında saf tutarsa Allah'ın bağışlayıcı olduğunu gerçekten dualara karşılık verdiğini görecektir. Alemlerin Rabbi olan Allah eksiklikten münezzehtir. Kuşkusuz her şeyi kuşatan O'dur. İşte böyle Allah kendine kıyan, Allah'ı tanımayan, şeytanın peşinde koşanların akıllarını işte böyle sınırlar. Sözde profesör dahi bugün yaptığı şu yorum aslında insanın iman nimetinin aslında akılla doğrudan ilişki olduğunu, akıl iman etmeden aklı aslında ne kadar tıkanık olduğunu aslında apaçık delilidir görenler için. Hakimiyet her şeyi kuşatan alemlerin Rabbi Allah'a aittir. Görüşmek üzere inşallah.